Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, bu haftanın da son değerlendirmesi diyelim. Bildiğiniz gibi pazartesi yine kaldığımız yerden bu ayrıntıları sizlere aktaracağız. İki önemli ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Bunların bir tanesi yerelden, bir tanesi de genel bir konu. Enka tekrar gündemde. Biliyorsunuz Kaynarca yolu üzerinde doğalgaz çevrim santrali Enka tesisleri var. Haliyle son günlerde Enka'nın bacaları ile ilgili yapılan ölçümler iç açıcı çıkmadı. Hava kirliliğine direkt katkı sağladığı söyleniyor. Vali bunun üzerine açıklamalar yapıyor. Yaptığı açıklamalarla Enka'yı uyarıyor. Ancak Enka yetkilileri bu hava kirliliği konusunda bir değerlendirme yapmadı. Karşı bir açıklama Enka'dan gelmedi. Bildiğiniz gibi ta öteden beriye Enka Sakarya'da hava kirliliğine katkı sağlıyor diyenler oluyor, yazılıp çiziliyor. Son günlerde yine bu gelişmeler gündemde. Valinin uyarısına rağmen Enka'dan da karşı bir açıklama gelmemesi ayrıca hepimizi düşündürüyor. Bir ikinci konu da bildiğiniz gibi 2 gün önce İsrail uçakları Şam'da, Suriye'de bazı askeri üsleri bombaladı. Haliyle İsrail'in bu tavrı başta Rusya olmak üzere Orta Doğu'daki ülkeler tarafından da hoş karşılanmadı. Rusya Birleşmiş Milletler kararı ihlal ediliyor dendi. Bağımsız bir ülkeye İsrail müdahale etmemeli. İran bunu bir savaş sebebi sayarız. Suriye böyle bir müdahaleyi asla affetmeyiz. Biz de her an İsrail'i vurabiliriz gibi açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar Orta Doğu'da son derece tehlikeli. Ama bütün bunların ötesinde Türkiye bu konuda sessiz kaldı ki tam bu noktada da yine bazı önemli ülkelerden de Türkiye'nin sessizliği konusunda bazı açıklamalar yapıldı. Yani Türkiye'nin sessizliğini anlamadıklarını dile getirdi. Rusya olsun, İran olsun, bazı Orta Doğu ülkeleri olsun. Haliyle tabii biz de hani neticede bugünlerde Suriye ile ilgili bir takım sıkıntılar yaşanmasına rağmen komşumuz Müslüman bir ülke. İsrail, Hamas üzerinden, Filistin üzerinden çok kez İsrail'i düşman kabul eden AK Parti hükümeti, bu ülke, bu devlet İsrail'in Suriye'yi vurması ve bombalamasına ses çıkarmadı. Bu çok da hoş bir davranış biçimi değil. Türkiye için söylüyorum, Başbakan için söylüyorum, AKP için söylüyorum. İşte devleti, bu ülkeyi temsilen AK Parti üst düzey siyasiler için söylüyorum. Başbakan konuyla ilgili net bir tavır koymadı, bir açıklama yapmadı ama aynı başbakan söz konusu Hamas, Filistin olunca İsrail düşman beller, İsrail'e ver yansın eder, İsrail'in tutumunu yerden yere vurarak eleştirirdi. İsrail'in Suriye'yi vurması, komşu bir ülkeyi vurması, komşu Müslüman bir ülkeyi vurması neden bizi ilgilendirmiyor? Neden bu tepkiyi başbakan vermedi, vermiyoruz? Bu da çok anlaşılır gibi değil. Ben de bunun üzerine birkaç şey sizlere aktardım. Takdiri de sizlere bırakıyorum. Pazartesi kaldığımız yerden söylediğim gibi buluşacağız.